Bakalım. Haydi bre.
Haydi bre. Haydi.
Tamam yeter hadi. Güçlü olun. Tut paçadan, tut paçadan. Paçadan tut kaldır. Paçadan, paçadan. Lan paçadan oğlum, paça, paça. Ya, kafadan değil. Bırakma, bırakma, bırakma. Paçadan tut. Ayağından tut, ayağından. Selim bırakma Selim. Saldır. Saldır. Saldır lan. Kaldır, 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 kaldır. Heh. Paçadan tut Kaan. Kaan paçadan tut ayağından. Heh, kaldır. Bekle işte. Onu niye çıkarıyorsun? Bu niye attı artistliğe bak ya. Bir de çiçi. Direkt paçaya dal Kaan, ayaklara.
Hadi gel. Ya azıcık şöyle
Minder dışına çıktınız. Gelin bu tarafa. Şu tarafa gelin. Minder dışına çıktınız.
Bir dakika, bir dakika, tamam ben hakemim. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Otobüs geldi, koş.